Selamlar herkese. 5 bölümlük gitar modelleme serimizden sonra fark ettiğim birkaç tane şey var. Öncelikle bu videonun başında onlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, kullanmak istediğim birçok aracı ve fonksiyonu kullanmamak için kendimi kısıtladım bu model yapımı sürecinde. Bunun amacını daha önce söylemiştim. Öncelikle elinizin Maya'da navigasyona ve vertex çekiştirip model yapmaya alışmasını istememdi. İkincisi, çok fazla teknik bilgiyi üstünüze bir anda boca etmek istemedim. Çünkü bu derslerin gidişatı sıfırdan hiçbir şey bilmeyen insanların anlayabileceği şekilde tasarlandı. Tabii ki dersler ilerledikçe bu bilgileri artık vermiş olduğumu varsaydığım için çok daha hızlı bir şekilde projeler üreteceğiz. Ama bazı birkaç bilgiyi de model yapımı sırasında acaba size verse miydim diye düşünmeden edemiyorum. Bu yüzden bazı işlemlerde benden farklı birkaç durumla karşılaştıysanız ve modeli yapmakta bazı yerlerde benden biraz daha fazla zorlandıysanız bunun için kusura bakmayın ama en azından dediğim gibi eliniz vertex çekiştirmeye biraz daha alışmıştır. Bugün anlatmak istediğim konu transform araçlarımızın detaylarıyla ilgili olacak. Bunlar bizim için çok önemli çünkü Maya'da neyi nereye nasıl ne şekilde hangi açıda transform edeceğimiz bizim çalışma hızımızı doğrudan etkileyecek ve bu etkinin çok büyük olduğu bir faktör. Öncelikle bu kısma geçmeden önce, buradaki ayarları anlatmadan önce size normals ne demek ondan bahsetmek istiyorum. Face normals nedir? Böyle başlayalım. Bir tane küre yaptım. Normal dediğimiz şey bir objenin herhangi bir yüzeyine tamamen dik açıda çıkan, ortasından çıkan hayali bir çizgi. Normals bize seçmiş olduğumuz komponentin ne tarafa dönük olduğunu, ne tarafa baktığını belirtiyor. Normals aslında Maya'nın içinde sürekli olarak var olan ama bizim gözle görmediğimiz bir şey. Eğer bunu görüntülemek istiyorsak Maya'da yukarıdan Display menüsüne geliriz, Polygons'a geliriz ve buradan Face Normals'ı seçeceğiz. Bunu yaptığımız zaman bu hayali çizgilerin hepsini Maya bize ekranda gösteriyor. Dolayısıyla hangi poligonun ne tarafa baktığını anlıyoruz. Bunun içine girdiğim zaman objenin orada aynı şekilde çizgiler olmadığını göreceksiniz. Çünkü bütün poligon yüzeylerin bir ön yüzü bir de varsayılan arka yüzü var. Bunu ne zaman kullanacağız? Mesela bir kaplama yaparken eğer bu kürenin dışını başka bir desenle, içini başka bir desenle kaplamak istersek o zaman Maya'daki shader'ımıza diyeceğiz ki ön yüzüne bu görseli koy, arka yüzüne ise başka bir görseli koy. Bu normalları çevirebiliriz tersine istersek. İstersek bunları otomatik bir şekilde birbirine eşleştirebiliriz. Ama şimdilik konumuz normals değil. Dolayısıyla bunun içine daha fazla girmek istemiyorum. Sadece normals diye hayali çizgilerin var olduklarını bilin ve bunun hem face bazında yani poligon bazında hem de vertex bazında var olduğunu aklımızda tutalım. Şimdilik bu normalları kapayacağım. Tekrardan display'e geldim. Polygons, face normals, bunları kapattım. Bu sefer vertex normallarını görüntülemek istiyorum.
Yine Display'e geldim, Polygons'a geldim ve Vertex Normals'ı seçtim. Bu sefer poligon yüzeylerimden değil, onların kesiştiği her bir vertex'ten, her bir noktadan çıkan normalları görüntüleyebiliyorum. Bu normallar genelde bağlı oldukları edge'lerin açılarının ortalaması alınarak hangi yöne baktıkları bu şekilde hesaplanıyor. Ve vertex normallarımız daha çok iki tane face arasındaki geçişte, ışık geçişinde render sırasında nasıl bir sertlik ve nasıl bir yumuşaklık yakalayacağımızla ilgili. Bu aslında daha önce öğrenmiş olduğumuz herhangi iki tane edge'i seçip de Mesh Display'den Harden Edge yaptığımızı varsayalım. Gördüğünüz gibi burada artık daha sert bir yüzey, diğer edge'lerin açılarıyla farklı olmasa bile biz seçtiğimiz için daha sert bir yüzey yaratıldığını görüyoruz. Bunun vertex normallarıyla birebir alakası var. Vertex'imde iki tane normal çıktığını görüyorum. Bunun sebebi aslında her vertex bağlı olduğu her face için bir tane normal barındırıyor. Bu normallar tek bir yönde birleşmişse o vertex'teki ışık geçişini tamamen yumuşak görüyoruz. Soften Edge fonksiyonunu kullandığımızda gördüğümüz gibi. Ama biz vertex'in bağlı olduğu face'lerin normallarını birbirlerinden ayırmaya başladığımızda bu sefer o vertex üzerindeki ışık geçişi sertleşmeye başlıyor. Bunu en güzel bir kübün ve bir kürenin yan yana vertex normallarını görüntüleyerek fark edebiliriz. Vertex normallarını istersek manuel olarak da değiştirebiliyoruz. Buradaki bir normal'ı alıp kaydırabiliyoruz. Bunu yapmak için yukarıdan yine nereye geleceğiz? Mesh Display'e geleceğiz. Ve Vertex Normal Edit Tool diyeceğiz. O zaman seçmiş olduğumuz herhangi bir normal'ı, mesela burada bir normal seçelim. Yönünü değiştirebiliriz. Değiştirdiğimiz zaman da buradaki ışığın kırılması interaktif olarak değişecektir. Bu şu an için biraz detay ama en azından bir sonra anlatacağım konu için iyi bir altyapı oluşturuyor. Normalde biz edge'lerimiz için bir yumuşaklık ya da sertlik ayarı vermek istediğimizde direkt F10'a basıp buradan birkaç tane edge'i seçip ya da komple objeyi seçip Mesh Display'den Harden Edge ya da Soften Edge yapacağız. Tekrardan bu normalları kapayalım. Bu objeyi de silelim. Şimdi gelelim Transform araçlarımızın ayarlarına. Öncelikle şunu belirteyim. Buradaki bilgileri anlatırken Maya'nın kendi manual'ından yararlanacağım. Autodesk Knowledge Network. Çünkü seyredeceğiniz herhangi bir tutorial'dan daha etkili bilgiye her zaman buradan ulaşırsınız. Yani bir programın help menüsünden. Ben de burada anlatacağım çoğu şeyi direkt ezbere bilmediğim ve günlük olarak kullanmadığım için bu videoda Maya'nın help menüsünden sürekli olarak destek alacağım. Transform araçları ile ilgili konsepti anlamamız için öncelikle şöyle bir deneme yapalım. Bir tane küre yarattım. Bunu biraz büyüteceğim.
Ondan sonra Ctrl D ile bir tane daha yarattım. Bunu küçülteceğim. Şimdi burada aslında bir evren, iki tane de objemiz var. Ama bu objeler aslında kendi içinde transform değerleri açısından birer evren olarak kabul edilebilirler. Bu ne demek? Yani ben buradaki boşluğu bir evren olarak kabul ediyorum ve onun eksenlerini sol alt köşeden referans olarak görebiliyorum. Maya'da hangi objeye hangi işlemi yaparsam yapayım benim evrenimin eksenleri hiçbir zaman için değişmeyecek. Y'si her zaman aynı yere, Z'si her zaman aynı yere, X'i de her zaman aynı yere bakacak. Ben ancak kameramı oynattıkça kameramın o evren içinde nasıl pozisyonlandığını görebileceğim. Ama bizim objelerimiz de aslında birer evren gibiler ve kendi eksenleri var. Buradaki transform kutusuna iki kere tıkladığım zaman Tool Settings açılıyor. Şu anda yer değiştirme aracımın ayarları karşıma çıkıyor. Buradakilerin hepsini tek tek detaylı anlatmayacağım çünkü bazıları ileride işimize yarayacak. Ama bayağı bir kısmının üzerinden bugün geçmek istiyorum. İlk bakacağımız şey Axis Orientation. Axis Orientation modelleme ve animasyon yaparken çok fazla kullanacağımız, çok sıkça ayarlarını değiştireceğimiz bir kutucuk. Buna tıkladığım zaman Object, World Component, Parent, Normal, Along Rotation Axis, Along Live Object Axis ve Custom gibi seçenekler çıkıyor. Eğer Move Tool'da değil de Rotate Tool'daysam bunların bazıları gidiyor. Sadece Rotate Tool'la alakalı olanları kalıyor. Ölçeklendirme aracıma geldiğim zaman da yine aynı şekilde ona has olan seçenekler çıkıyor karşıma. Öncelikle Move Tool'da kalalım ve buradaki objeyi bir hareket ettirelim. Reset yaptığım zaman bu tool'u Axis Orientation'ın World'e geldiğini görüyorum. World bizim ana evrenimiz, yani boşluk, bu uzay. Dolayısıyla şu anda benim yapacağım her türlü transform bu obje için, seçili olan obje için benim dünyamın eksenlerine oturtulmuş bir şekilde ona kıyasla oluşacak. Yani benim x'im evrenimin x'ine bakacak, objenin z'si evrenin z'sine bakacak ve y'si de aynı şekilde onunla hizalanmış olacak. Eğer objemi rotate edersem herhangi bir yere ve tekrardan W'ye basarsam bu eksenlerin hiçbir şekilde değişmediğini göreceğim. Axis Orientation'a bir kere tıklayalım ve burada en tepedeki Object seçeneğini seçelim. Object'i seçtiğim zaman hareket etme manipülatörümün eksenleri bir anda kaydı ve değişti. Şu anda manipülatörümün açısı evrenimin eksenlerine değil, bu objenin eksenine uygun bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla ben bu objeyi burasını tepe, burasını da ayak noktası kabul edersek tam kendi içinde yukarı doğru oynatmak istersem Object moda gelip artık Y'de o yöne doğru gidip gelebilirim.
Bunu World'a getirdiğim zaman objem hangi yöne dönük olursa olsun benim evrenimin ekseni neyse ona uygun bir şekilde hareket ettirebilirim. Eğer evrenime hizalı bir şekilde bir transform yapmak istiyorsam Axis Orientation'ı World'da tutarım. Eğer objelerimi döndürdüysem, başka yerlere götürdüysem ve objenin kendi içinde sağını, solunu, kuzeyini, güneyini transform eksenlerim olarak kullanmak istiyorsam bu sefer Object modu seçerim. Diyelim ki burada bir tane boru yaptık. Bunun içinde de bir tane küre var. Bizim yapacağımız animasyonda bu kürenin borunun içinde yukarı aşağı gidip gelmesi lazım. Okey. Ne yapacağız? Bunu bir kere silindire parentlayacağız. Artık silindiri ne yaparsak yapalım, İçindeki küre de onunla beraber hareket edecek, onunla beraber transform olacaktır. Bunun bir piston gibi bir cihaz olduğunu varsayalım. Ama sahnemizde bu obje bu açıda durmuyor. Dünyada ilk yarattığımız açıda durmuyor. Böyle yamuk bir açıda duruyor. Biz bu animasyonu yapmak istersek artık bu açıda küremizi seçtiğimiz zaman Axis Orientation'ın Object modda olmasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü ancak o zaman bunun içinde düzgün bir şekilde gidip gelecektir. Eğer bunu World'de tutarsak bu silindirin içinden çıkacaktır küremiz ve animasyonu yapamayacağız. Bu derste öğrenmemiz gereken en temel konu, en temel araçlar bunlardı. Yani World ve Object arasında ne zaman, ne için gidip geleceğimiz. Bunu komponent bazlara düşünebiliriz. Objemizin yamuk olduğunu düşünelim. Buradaki komponentlerden birkaç tanesini seçiyorum. Biz objemizi model yaparken çevirdik ama üstteki bu kapak gibi kısmı düzgün bir şekilde yukarı gitmesini istediğimizi varsayalım. Bunu World'deyken yapamayız. Böyle göz kararı yapmamız gerekecek ve mutlaka buradaki çizginin açısıyla buradaki çizginin arasında milimetrik farklar olacak. Object'e geldiğimiz zamansa bunu objemizi daha önce çevirmiş olsak bile daha düzgün bir şekilde komponentlerini objenin eksenlerine hizalı bir şekilde oynatabiliriz. Bundan sonra biraz daha detaylara ineceğiz. Ama dediğim gibi en çok hatırlamanız gereken Object ve World arasındaki fark. Biraz daha elinize alıştıkça şimdi bundan sonra anlatacağım detayları da sıkça kullanmak isteyebilirsiniz tabii ki. Hemen geçen dersten bir tane örnek vereyim.
Hatırlarsanız peglerin oturduğu kısımla uğraşırken buradaki yuvaların buradaki metal parçadan dışarı taştığını fark etmiştim. Ve bunu ayarlamak için de buradaki vertexleri seçmiştim. Ve bu şekilde daraltıp götürmüştüm. Eğer sizin Move aracı ayarlarınız o sırada Axis Orientation olarak World'de kaldıysa bunu daha yamuk bir şekilde yapmış olabilirsiniz. Belki de bana küfür ettiniz o sırada, emin değilim. Ama en azından onu bu derste telafi ediyorum. Hem de dediğim gibi eliniz biraz vertex çekiştirmeye alışmıştır. Okey, şimdi gelelim diğer seçeneklerimize. Burada bir tane de küp yapacağım. Bunu da yana alalım. Biraz büyütelim. Biraz da yamultacağım şimdiden. Tekrardan Move aracıma geliyorum. Ve Axis Orientation'dan diğer bakacağım seçenekler Component, Parent, Normal, Along Rotation Axis, Along Live Object Axis'e bakmayacağız şu anda. Çünkü Live Object'lerle ilgili hiçbir şey anlatmadım. Custom'ın da nasıl çalıştığını deneyip göreceğiz zannediyorum ekranda. Öncelikle Parent'a bakmamız lazım. Bir object başka bir objeye parentlıysa, mesela bu seçmiş olduğumuz küreyi burada yamultmuş olduğumuz kübe parentlayalım. Object moddayken bizim objemizin kendi eksenlerini baz alıyor manipülatörümüz. Dünyadayken şu anda buna bir rotasyon vermediğimiz için dünyanın eksenlerini baz alıyor ve dünyanın eksenleriyle objemizin eksenleri henüz dönmüş değil. Eğer objemizi biraz döndürürsek ve move aracımıza gelirsek, Object moda geldiğimizde artık objemizin eksenlerini göreceğiz. Parent'a geldiğimiz zamansa bu obje hangi objeye parentlıysa onun kendi obje eksenlerini baz alacak. Birkaç kere geri alacağım. Şimdi gelelim Component'a. Komponentin ne olduğunu zaten artık biliyoruz. Burada herhangi bir komponent seçelim. Mesela Face. Şu anda Parent'ta olduğumuz için buradaki objenin eksenlerine göre bir manipülatör var karşımda. Bunu dünyaya alırsam dünyaya uyumlu. Object'e alırsam objeye uyumlu olacak. Objem de zaten şu anda dünyayla hizalanmış olduğu için bir fark göremiyorum. Eğer normal'ı alırsam bir şey görmeyeceğim. Çünkü normal modu vertex bazında çalışıyor.
Component'a gelirsem de az önce bahsetmiş olduğum buradaki poligon yüzeyin normalı nereye bakıyorsa o yöne doğru giden bir manipülatör hizalanıyor karşımda. Eğer buradaki objenin üstünde herhangi bir face'i kendi baktığı yöne doğru götürmek istersem ya da rotate etmek istersem o eksenlerde component moduna geçiyorum. Tekrardan move aracıma geleceğim. Component'tayken etkiyi görebiliriz. Along rotation axis'i döndürme aracımıza geldiğimde anlatacağım. Ama şimdilik sadece move aracımızı düşündüğümüzde onu birçok farklı yönde hareket ettirebilecek manipülatörü buna göre gösterecek seçeneklerin nasıl çalıştığına aşağı yukarı hakimiz. Şimdi işe vertex bazında bir bakalım. Vertexlerden bir tanesini seçiyorum. Object, World, Parent, bunlar zaten artık biliyoruz nasıl çalıştığını. Component'a geldiğim zaman bu vertex'in baktığı yöne doğru bir tane manipülatör çıkıyor karşıma. Bunu değiştirelim bir iki kere. Dolayısıyla onun baktığı yöne doğru götürebiliyorum. Ama aynı zamanda normal'a bastığım zaman da bu sefer değişik bir manipülatör çıkıyor ve aşağı yukarı çekiştirebileceğim yön component'la aynı. Bu component'la normal arasında ufak bir fark var. Normal direkt olarak vertex'in kendi normalını az önce görüntülemiş olduğumuz display'den normal'ı takip ediyor. Component ise bunu çevreleyen komponentlerin kendi normallarının bir ortalamasını alıyor ve o ortalamaya göre hareket ettiriyor. Çoğu zaman bunlar birbirine yakın olacaktır ama bazen normal kullanmak isteyebilirsiniz. Bu normalları herhangi bir vertex'i yüzeyin üzerinde kaydırarak götürmek için kullanabilirsiniz. Çok fazla yüzeyde çıkıntı ya da girinti yaratmayacaktır eğer normalların eksenleriyle oynarsanız. Tamamen yüzeyden dik bir açıyla çıkarmak isterseniz de buradaki N harfine, yani normal eksenine kullanabilirsiniz. Bu normal modundayken altta bir tane seçenek açılıyor. Diğer modlara geldiğimiz zaman o seçeneğin olmadığını görüyorum. Update UVN Triad, yani UVN. Bunu update et, yani sürekli olarak güncelle. Bu mod zaten genelde Tool Settings'de açık olarak geliyor bize. İstersek bunu kapatabiliriz. Bu update nedir? Biz bu vertex'i sürekli olarak kaydırdığımız zaman onun aynı zamanda baktığı yönde değişiyor. Çünkü baktığı yönü belirleyen şeylerden bir tanesi ona bağlanan edge'ler.
Dolayısıyla eğer Update UV and Triad seçeneğiniz işaretliyse sürekli olarak bu vertex'in baktığı yöne doğru götürebilecek şekilde manipülatörünüz kendini güncelliyor. Bunu ekranda nereye taşırsanız taşıyın kendini sürekli olarak güncelleyecektir. Yönü değişecektir. Hatta belki biraz bunu büyütürsek artıya basıp daha iyi görebileceğiz. Evet. Bunu kapattığınız zamansa bunları sabitleyebilirsiniz. Sabitlemekten kastım ne? Burada ilk anda bulunduğu normal açısı hangisi ise oraya sabit bir şekilde kalıyor. Bu fonksiyonun açıklamasına baktığım zaman aslında bu seçili değilse zaten çıkış noktası olan orijinal açıyı koruması gerektiğini söylüyor bana Autodesk'in manueli. Ama ne yaparsam yapayım bunu oynattığımda yine bir şekilde update oluyor buradaki manipülatör. Bunu check ettiğim zaman yine farklı bir şekilde kendini güncellemeye devam ediyor. Tam olarak ikisi arasındaki farkları bilmiyorum. Biraz da bakındım ama bulamadım. Sanki ikisi de benzer şeyleri yapıyor gibi geldi bana. O yüzden şu anda size bunun tam olarak ne işe yaradığını söyleyemeyebilirim. Ama çok merak edenleriniz varsa araştırıp açıklamalarda bana da anlatabilir. Çok da sevinirim. Okey, normal'ı da anladık. Component'le normal'ın farkına baktık. Şimdi gelelim Along Rotation Axis seçeneğimize. Along Rotation Axis'in ayarlarını hemen burada alttaki X, Y, Z değerlerinden bulabilirsiniz. Bunlar bizim objemizin kendi eksenlerinden daha alternatif, onları offset eden bir ayar içeriyor. Yani offset ne demek? Sizin zaten belli bir ayarınız vardır ama burada girdiğiniz değer ona belli bir ekleme çıkarma yapar. Yani işte X'te 5 ekle, Y'de 10 çıkar gibi ve yaptığınız rotasyonları, transformları, scale işlemlerinde bu ekleri baz alarak yapar. Şimdi bunu daha iyi anlayabileceğimiz bir şekle getirelim. Buradaki objemi tutuyorum. Buraya herhangi bir değer gireceğim. Mesela 20 girdim. 20 girdiğim zaman zaten otomatik olarak manipülatörümün orientation axis'ini değiştirmeye başlıyorum. Yukarısı hemen custom'a geçti. Çünkü custom bir axis orientation veriyorum şu anda. Yani eksen oryantasyonu veriyorum objeme. Bunları sıfırlayalım. Bunları başka bir yerden de görebilirim. Objem seçiliyken aslında transform nodumun içinde bu attribute'lar var. Ama channel box'ta baktığım zaman buradaki attribute'lar temiz ve kısıtlı. Ama attribute editöre gelirsem ve transform nodumu seçersem rotate axis'e buradan da ulaşabilirim.
Buradan Rotate Axis'i değiştirdiğim zaman aslında hemen hemen aynı şeyi yapıyor ama bu sefer manipülatörümü direkt olarak değiştirmek yerine objeyi aynı verdiğim açıda kaydırıyor. Bunu daha etkili nasıl kullanabiliriz? Öncelikle bir objenin oryantasyonunu başka bir objeye hizalamak için kullanabiliriz. Bir objenin oryantasyonunu başka bir objenin komponentlerini hizalamak için kullanabiliriz. Bunu yapmak için buradaki eksen oryantasyonunun yanına tıklıyorum ve birkaç tane seçenek çıkıyor karşıma. Set to Object, Component, Point, Edge, Face ya da Reset. Eğer Object'i seçersem bu objenin oryantasyonunu, eksenlerini başka seçtiğim bir objeye göre ayarlayacak. Mesela bunu küpe hizalamak istiyoruz diyelim. Küpe geldiğim zaman küpün başka bir ekseni var. Bunun başka bir ekseni var. Önce küremi seçtim. Ondan sonra Along Rotation Axis seçeneğindeyken alttaki üçgene tıklıyorum ve Set to Object diyorum. Maya bana diyor ki Select an object to orient move manipulator axis. Yani herhangi bir objeye tıkla ki ona eşleşsin. Buna tıklıyorum. Şimdi tekrardan geldim buraya. Ama hiçbir şey değişmedi. Aslında değişmesi lazım. Bunun sebebi zaten buradaki objem küpün altında parentlanmış vaziyette duruyor. Parentlandığı için zaten eksenleri ona başka şekilde kilitlendi. Bunu birbirine parent grup ilişkisi olmayan iki tane objede göstermek daha mantıklı. Seçtim küremi. Mouse'un orta tuşuyla tutup burada Outliner'dan herhangi bir grup parent ilişkisini bozabilirsiniz. Yukarıda ya da aşağıda bir yere taşıyacaksınız. Bu şekilde kare olduğu zaman üzerinde bulunmuş olduğunuz başka bir objeye parentlar, seçmiş olduğunuz objeyi. Ama aralardaki çizgilere denk getirirseniz bu sefer direkt olarak buradaki parent ilişkisinden çıkartacak ve evrenin altında var olan özgür bir objeye dönüşecek tekrardan. Şimdi iki tane birbiriyle ilişkisi olmayan obje üzerinden bunu deneyelim aynı şeyi. Buraya geliyorum, object diyorum. Buraya tıkladığım anda eksenlerim buradaki objeyle eşleşti. Aynı zamanda buradaki değerler de ona nazaran değişmiş oldular. Bunu geri alacağım. Eksenlerim zaten, tamam, düzeldi. Tekrardan bunu dışarı çıkartıyorum. Şimdi buna komponent bazda bakalım. Buradaki kürem seçili. Tekrardan listeye bakıyorum. Set to point diyeceğim. Point dediğim zaman aslında bu küremin üzerinde de herhangi bir point seçebilirim. Yani bir vertex seçebilirim. Ya da başka bir objeye gelirim. Mouse'umla sağ tıklayacağım. Vertex seçeceğim. Ve buradaki bir vertex'e tıklayacağım. Tıkladığım zaman artık o vertex'in normalı neyse bu objemin oryantasyonu da aynı şekilde olacaktır.
Tekrardan burayı resetleyeceğim. Şimdi başka bir komponent deneyelim. Yine buradaki listeye geliyorum. Set to Edge diyorum bu sefer. Edge'i seçtim ve buradaki bir edge'e tıkladım. Bu sefer oradaki edge'in normallarına göre benim x eksenimin kolunu ayarlıyor, hizalıyor Maya. Tekrardan reset diyeceğim. Son olarak da face diyelim. Okey, tekrardan bütün araçlarımı reset yapıyorum total olarak. Umarım bu ders faydalı olmuştur. Maya'da neyi nereye nasıl çekiştireceğimizi bilmek bizim için çok büyük avantaj. Bundan sonra ileri giderken de hem kullanacağımız teorik videolardan biri bu olacak, hem de birkaç tane daha video eklemeyi düşünüyorum bunun gibi. Ondan sonra tekrardan projelere devam edeceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.